Dünyanın Tadı ekibi olarak Konya mutfağını keşfetmeye devam ediyoruz. Bu hafta yine Esra Hanım'ın misafiriyiz.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Bugün ne yapacaksınız bize?
Ee, biz Konya usulü topalak yemeği yapacağız. Tencere yemeğimizdir, sulu bir yemektir. Bakalım beğenecek misiniz?
Ee, önce nohutumuz haşlanmış. E, kıyma, soğan.
Evet, malzemelerimiz neler? Haşlanmış nohut, kıyma, tereyağı, salça, yumurta, e, soğan, birazcık un, et suyu, e, ince bulgur, düğü, burada düğü deniyor.
Evet. Evet, et suyu, düğü, evet. Düğü diyoruz, evet.
E, baharatları, pul biber, karabiber, tuz.
Ee, karabiber. Evet.
Malzemeleri bunlar.
Evet, bunlar.
İsterseniz hemen köfteyi yapalım, köfteleri.
Tamam.
Tabii ki. Hemen başlıyorum.
Haydi başlayalım. Önce kıyma. Dana kıyması mı, kuzu kıyması mı?
Dana kıyması.
Arkasına salça.
Salçamı koydum.
Rendelenmiş soğan. Bir tane yumurta kırdık. Güzelce yoğuruyoruz. Baharatları atıyoruz. Tuz, karabiber, pul biber.
Baharatlar.
Düğümüzü ilave edelim. İnce bulgur.
Bir yemek kaşığı kadar da unumuzu katıyoruz.
Atalım.
Evet, iyice yoğuruyoruz.
Yoğuralım. Topalaklarımızı yoğurduk. Artık şekillendireceğiz. Bakalım nasıl şekillendireceğiz.
Evet,
Elimizi biraz ıslatıyoruz.
Evet, elimizi ıslatıyoruz.
tabağımızı unladık, elimizi ıslattık.
Tabağımızı unladık yapışmasın diye.
Evet.
Elimizi ıslayarak ufak ufak misket büyüklüğünde. Topalaklarımız hazır.
Evet, yuvarladık, hazır. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz.
Tencerede pişiyor.
Tencerede pişiyor. Evet, tencere yemeği.
Evet, tenceremize iki kaşık tereyağı.
Tenceremize iki kaşık kadar tereyağımızı koyduk. Evet.
Tereyağında soğan kavuracağız.
Evet, soğanımızı kavuracağız.
İnce ince doğranmış soğanları veriyorum size. Eriyen tereyağının üzerine ilave ediyoruz.
Yağda soğan kavruldu. Şimdi bir kaşık.
Salça ilave ediyoruz. Salçayı da kavuruyoruz.
Evet.
Soğanla beraber salçayı da kavuracağız.
Salçamızı da kavuruyoruz.
Oh.
Şimdi sıcak suyumuzu
Sıcak su hemen ben vereyim. Evet, sıcak su. Üzerine sıcak su ilave ediyoruz. Salça kavrulduktan sonra.
Evet. Salçamızı kavurduk. Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yeter.
Tamam.
Et suyu ilave ediyoruz.
Evet, bir su bardağı kadar da et suyumuz var. Onu da ilave ettik.
Arkasına nohutları ilave ediyoruz.
Evet, nohutlarımızı ilave ediyoruz. Şimdi bunun kaynaması lazım.
Evet, suyumuz kaynadı. Artık topalakları atıyoruz. Suyun kaynaması önemli. Yoksa topalaklar dağılır.
Evet, dağılır. Suyumuzun iyice kaynamasını bekliyoruz.
Şimdi topalakları atmadan önce şunu da söyleyelim. Dinlendirmeniz gerekiyor. Biz yaklaşık on dakika dinlendirdik. Topalak yemeğimiz de pişti.
Topalak yemeğimiz evet.
Kapağını açıyorum. Görüntü şahane. Evet Müşerref Hanım, iddialısınız.
Çok iddialıyız.
Bakalım tadı nasıl?
Evet, merakla bekliyoruz tadının nasıl olduğunu sizden.
Hiç dağılmamış köfteler.
Evet, dağılmadı. Aşama aşama gösterdik. Niye dağılmadığını da gördünüz.
Evet, gördük.
Evet.
Tam tarif ettiğiniz gibi oldu.
Evet.
Ve tadına bakıyorum.
Evet, merakla bekliyoruz.
Şöyle nohutundan, topalağından aldım. Tadına bakıyorum. Elinize sağlık diyorum. Ben bayıldım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tarifini verdik izleyicilerimize.
Evet, İnşallah denesinler, yapsınlar.
Yapabilirlerse denesinler.
Tabii.
Yapamazlarsa Konya'ya buyursunlar.
Tabii bekleriz.
<laughs> Tabii ki.
Tabii biz de çok teşekkür ederiz geldiğiniz, Konya'mızı tanıttığınız için çok memnun kaldık. Teşekkür ederiz.
Dünyanın Tadı ekibi olarak Konya'da Selçuklu Mutfağı'nı Ulaş Şef'le beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi de Ulaş Şef'ten incirli et tarifi alacağız.
Evet.
İncirli et.
İncirli et neden incirli et? bin üç yüzlü yıllarda domates, salatalık, biber, salça, patates gibi ürünler keşfedilmediği için kuru yemişler, kuru meyveler, işte bakliyatlarla filan. Biz o yüzden geleneği sürdürelim manasında bütün her şey, tarihsel yemeklerin hepsinin Mesnevi'de, Divan-ı Kebir'de geçen sayfa beyit numaralarına kadar herkese sunuyoruz. O yüzden de dedik ki herkese böyle meyveli etler yapalım. İşte o dönemdeki olanları birebir anlatalım diye. Öncelikle e, malzemeleri sayabilirim size. Dana etimiz var, tereyağımız var, kurutulmuş incirimiz var ve baharatlarımız var. Baharatımızda ne var? Kimyon, tarçın ve tuz ağırlıklı çalışıyoruz biz ama biz bugün için sarımsak tozu, öğütülmüş sarımsak koyacağız biraz. Ve yaklaşık on dakikada hazır ve kolay pratik bir yemek.
Öncelikle eti doğruyoruz güzelce.
Jülyen olarak doğruyorum.
Jülyen mi doğruyoruz etler?
Evet, jülyen doğruyorum. Onu neden öyle yapıyoruz? Biraz insanlar hani ne yediğini bilebilsin diye çok daha küçük parçalarında şey yaparsak. Bir de incirin öyle bir özelliği var ki kendi tadını ete dış kısmında incir tadını alırsınız ama içerisinde inciri asla almazsınız. Yani aslında birazcık meyveli etleri insanlar yadırgayabiliyor ama aslında öyle değil. Şöyle ben hemen aktarıyorum.
Toprakta pişiyor.
Evet, toprakta pişiyor. Biz usulü neyse ona mümkün olduğunca uymaya çalışıyoruz. Şöyle tereyağımız.
Biraz tereyağı koyduk.
Evet. Şimdi kuru incirlerimizi şey yapacağım.
Onları da doğrayacağız.
Şöyle biraz aynen. Şimdi bunların hepsini beraber Şöyle yapıyorum. Hani bu kadar zahmetsiz bir yemek olur mu derseniz demek ki olabiliyor. Çünkü bakın şimdi bu kendi kendine hemen pişecek. Piştiği anda zaten kendiniz de göreceksiniz. İncirle beraber müthiş bir aroma çıkacak. Şimdi ben baharatlarını alabilir miyim sizden?
Tabii ki. Ben size önce kimyon.
Şöyle, evet, şöyle ben sırasıyla alayım. Şöyle kimyon. Neden kimyonu atıyorum? Kimyon İpek yolu kervanlarla çok taşınmış olan bir ürün.
Neden kimyon? Evet.
O yüzden şöyle birazcık sarımsak alıyorum.
Sarımsak tozu.
Evet, sarımsak ve tarçın var içerisinde birazcık.
O tarçın da var.
Evet. Şöyle.
Baharatlar tabii İpek yolundan geliyor dediğiniz gibi.
Evet, birazcık da tuz atıyorum. Genelde insanlar hep tuzu neden önce atarsınız sonra atarsınız sorusu sorur ama bizim için bu çok fark etmiyor. Çünkü kendi içerisinde olacağı için etimiz de sınırsız bir et olduğundan dolayı önceden ben atabiliyorum. Hiçbir sorun olmuyor. Ama genelde mesela eti sertleştirir falan diyor. Aslında birazcık hesabımız şu. İncirle beraber bunların sarmaş dolaş olması.
Tabii.
Yani bu kadar kısa sürede pişecek artık. Bir on dakika pişme süresi var. Ondan sonra hazır hale gelecek.
Yaklaşık on dakika bu şekilde pişecek. O pişe dursun.
Evet, on dakika sonra pişecek. Evet.
Biz de buradan Mevlana'yı izleyelim.
Evet, Mevlana.
Mevlana Türbesi'ni seyredelim. Çok güzel bir manzaradayız.
Teşekkür ederiz. Burası tek teraslı bina bu arada. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmış bir konak. Daha öncesi kayıt altına alınmış ama bilinmiyor. Ve e, belediyenin öncülüğünde bu sokaklar böyle yapılıyor. Yani tabii ki.
Koruma altına alınmış. Yıkılmıyor, korunuyor.
Evet.
Gelecek nesillere de inşallah miras kalacak.
Tabii ki.
E, siz de burada Mevlana'nın yanı başında Mevlevi ve Selçuklu mutfağını gelen misafirlere tattırıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yaklaşık on dakikada pişti. Çok da güzel koktu.
Evet. Evet.
Kokular alan Yakupcan da geldi. Başlamadan önce, almadan önce bir fotoğrafını çekip, hatta videosunu çekip sosyal medyada paylaşacağım.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter'sa Dünyanın Tadı, YouTube'sa Esirgenç. YouTube kanalımızda çok güzel videolar paylaşıyorum. Şu anda bu videoyu da YouTube'a atacağım. Çok güzel bir görüntü. Konya'da Mevlana'nın mutfağından incirli et tarifi. Evet. Alabiliriz ustam. Çok güzel.
Şimdi, şimdi ben şöyle şey yapayım size. Şöyle Yakupcan'la beraber hemen tadacağınız şekilde.
Yakupcan'la beraber tadına bakalım. Yakup çatalını al.
Bakın böyle.
Ustam şöyle etinden aldım, incirinden aldım. Nasıl kokuyor Yakupcan?
Güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Yakupcan kokusuna baktı.
Afiyet olsun.
Kokusunu çok beğendi ama soğumasını bekliyor.
Teşekkür ederim.
Yakupcan soğumasını beklerken ben daha fazla dayanamayacağım. Önce ben tadına bakıyorum Yakupcan, kusura bakma.
Tamam.
Öncelikle et lokum gibi.
Teşekkür ederiz.
Ama incirle et. Başka hiçbir şey yok bakın. İncir, et, tereyağı.
Çok kolay, çok basit bir yemek ama şöyle bir şey çok lezzetlidir.
Çok güzel bir tat.
Evet.
Çok güzel bir tat. Çok yumuşak ve incir ete çok güzel bir tat vermiş.
Evet. Uluslararası yarışmada birincilik aldı bu yemeğimiz bizim. Ee, şöyle bonfile eti olması bir, ikincisi bir de incirle beraber marine edildiği için incirin tabii ki ona verdiği müthiş bir aroma var ve böyle yediğinizde ilk başta incir tadını alırsınız, sonra et.
Et neden bu kadar yumuşak? Et. İncir mi yumuşatıyor? İnanılmaz lezzet. Yakupcan nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.